Özgür, Ziya, neredesiniz lan?
Ya ne oldu ya? Ne güzel rujumu sürüyordum. Doğruyor bu çıkmıyor ruju. Hemen şimdi.
Bence bunu açmam gerekiyor. Bana tadı at odun odun adım. Bana tadı at odun odun adım. Açıyorum açıyorum, yeter ki sus. Seni anneme söyledim. Ata! Çağırma çağırma, açtım açtım. Ben orada. Peki git. Brawl Stars, Brawl Stars, saydın da odut, itit, babu bapu, bu pap, bu pap, papu papu, pop, pip, pip, apu pip, pip, pap, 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 pip, pi, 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 pa, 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 pa. <gasps> Mega kutu gelmiş. Hemen açayım. Efsane bir kız kaldı. Hemen onu maksiklamalı değilim. Zaten gelmez de. Samali Leon kim ya? Sami Leon. Bu da tim. Ta. Bu da tim. Bu da timdir ya. Neyse oynayayım ben. Tabii ki de Ömer abimin hesabından. Acaba ne? Tomar bir ne Tomar. Tomar 50 savaşçı. Bakayım benim abim neler çıkartmış. Benim abim oha 56 savaşçısı var. Oha! Özgür'ün annesi abarttı ha bu. Özgür, ben gerçekten çok istemiyorum ya bu grup olarak.
Hayır ya, ben düğüne gidemem. Ay ben sizinle gelemem çünkü düğüne gideceğim ya.
Ha yeter be, ben de düğüne geliyorum. Ama sonraki bölümde pa! Bana artık yeter. Yeter tek.
Anne, anne, anne.
Ya sus. Azıcık da ben oynayayım. Benim hesabıma girmiş bir de.
Ay bari ben hemen
Bari Ömer ile Esra kulübünde
hemen şeyimi korkutmam lazım.
Bir saat önce gelmiş.
Sensiz seni gittim artık.
Ses falan filan mı geliyor ya? Oha, Clancy var lan adamda. Clancy, Clancy, Clancy. Aa, bu da kim? Olamaz.
Özgür, Özgür. <laughs>
Ya ben de seni ölmüş babaannemin mezarından kalktın zannettim.
Ay annem bire gitti bu arada. Yani annem yazdan gitti. Burada bir iki gün kalacak. Biz de seninle kalacağım. Ve şimdi korkutmalar başlasın. İlk önce evet.
Klasik bir saat önce mi girmiş?
Ben markete gidiyorum.
Ne?
Kanka, ben markete gidiyorum kanka. Asla.
Tamam. Oo, Chester'ı varmış lan adamın.
Çıktım ben.
Tamam.
Bir sana kapı sesi yapmışım.
He? Ya bana ne? Yeni yılda ben olacağım hep fenomen. Söküleceğim paraları storylerden. Kıncıla ben, kıncıla ben, kıncıla kıncıla ben. Kıncıla ben, kıncıla ben, kıncıla kıncıla ben. Yeni yılda ben olacağım fenomen. Söküleceğim paraları storylerden. Kıncıla, kıncıla ben, kıncıla kıncıla ben. Kıncıla ben, kıncıla ben, kıncıl kıncıl ben.
Yeni yılda ben alacağım fenomen. Sökülecek fenomenleri soktorilerden. Çılgıla ba, çılgıla ba, tı tı ta tı tı pat, tı tı ta pa, tı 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 ta tı. Bana bak S.A. Sen beni geçemezsin. Sen beni geçemezsin. Şimdi de kendi hesaba geçmeyeyim de. Çıkışımızı yaptık ve hesabı sil. S.A. mı? Bu hesapta da mı var? Anlamlı Clancy var lan. Dı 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 dı. Neyse Clancy'yle oynayacağım. Hiç fark etmez. Allah Allah. Yasada mahalle. Allah biçem.
Çekmen ki.
Aman dışarıdaki deliler yapıyordur. Wow.
Sen şimdi görürsün.
Ne oldu lan? Ama oha, oyuna ne oldu lan? Ananı. Ya deliler yapıyordur be. Bu da kim anlamı?